Sözel Akademi'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yedinci sınıf sosyal bilgilerde bursluluk sınavına yönelik sizleri hazırlayacağız. Çok güzel bir şekilde on tane sizler için birbirinden güzel soru seçtim arkadaşlar. Sorularımızı daha iyi bir şekilde sizlere göstermek için bu şekilde kestim ve bugünkü sorularımız Tonguç Sosyal Telegram grubundan geldi arkadaşlar. Tonguç Sosyal Telegram grubu bizlere bu soruları yayınlama fırsatı verdiği için onlara çok çok teşekkür ediyoruz. Öğrencilerimizin yine yanında olduklarını her zamanki gibi gösterdiler. Bir kez daha teşekkür ediyorum Tonguç Sosyal Telegram grubuna bu soruları paylaşma izni verdikleri için. Şimdi hemen on tane birbirinden güzel soru seçtim sizlere ve bu soruları çözeceğim. RTÜK, Türkiye'de faaliyet gösteren tüm radyo ve televizyonların yayınlarını denetleyen kamu kuruluşudur. Evet, RTÜK'ün izni olmadan hiçbir şey ne olamaz arkadaşlar? Yapılamaz diyoruz. Ve aşağıdakilerden hangisi RTÜK'ün görevlerinden biri değildir? Bakın değildir. Olumsuz ifadeler bizim için gerçekten çok ama çok önemli. Televizyon yayınlarının içeriğiyle ilgili bilgilendirici sınıflandırma sistemini hazırlamak ve uygulamak tabii ki de. Ülkemizde yayın yapan kuruluşların belli ilkeler doğrultusunda yayın yapmalarını sağlamak. Çünkü yayın ilkelerini belirliyor. Radyo televizyon kanallarında konulara aykırı yayın yapanları halinde yayın durdurma, para cezası vermek tabii ki de öyle. Bazen televizyonları açtığınızda görürsünüz arkadaşlar, işte yayınımız geçici süreliğine durdurulmuştur. İşte şu para cezası verilmiştir gibi. İşte bunları hep RTÜK yapıyor. Radyo televizyon kanallarının yayınladığı programların içeriğini oluşturmak. Tabii ki de hayır. Yani örneğin bir Kanal D'de, Show T V'de, işte Star'da herhangi bir televizyon kanalında yayınlanan yayının içeriğini o kanalın yönetimi oluşturur. Tabii ki de e, RTÜK oluşturmaz. RTÜK onları denetler diyoruz arkadaşlar. Ve sorularımıza devam ediyoruz. Tonguç Sosyal Telegram grubuna da teşekkürlerimizi iletiyoruz. Konya'nın Çumra ilçesindeki Çatalhöyük kentinde insanlar ev, e, evlerine çatılardaki deliklerden giriyor ve evler de genelde birbirine bitişik yapılıyordu. Yani kapı yok arkadaşlar. Çatıdaki deliklerden giriliyor. Bu savunma amaçlı, bir kentin savunması amaçlı. Çıkarımlardan hangileri yapılabilir diyor. Görsel e, ve verilen bilgiye Çatalhöyük'teki yerleşme ile ilgili hangi çıkarımlar yapılabilir diyor. Güvenlik amaçlı önlemlerin alındı. Evet, yani bu çıkarım açık bir şekilde ne yapılabilir arkadaşlar? Yapılabilir. Çünkü e, amaç güvenlik. Bir evler birbirine sık bir şekilde yapılmış ve kapıdan giriş yok. E, bacadan giriş, çatıdan giriş var. Beşeri faal, e, faaliyetlerin yapıldığı. E şimdi beşeri nedir arkadaşlar? Beşer insandır. İnsanların yaptığı faaliyetler var. Sosyal statünün var olduğu. Şimdi burada sınıflı bir yapının olup olmadığını bilemeyiz ki biz. İşte insanların işte asiller diye, soylular diye ayrıldığı veya işte doktorlar, işte akademisyenler, böyle bir statü yok. O yüzden arkadaşlar cevabımız A seçeneği diyoruz ve diğer sorumuza geçiyoruz.
Hemen devam ediyoruz. dört. Bu alıntı aşağıdaki gelişmelerden hangisinin etkilerini anlatmaktadır? Hemen bakalım arkadaşlar. Toprakları Avrupalılar tarafından keşfedilene dek, keşfedilene dek kalabalık kabileler halinde kavgasız, gürültüsüz yaşayan yerliler keşiften hemen sonra Hristiyanlara hizmet eden hizmetkarlara dönüşüyorlardı. Hangi keşif acaba? Öyle naif ve kırılgan yapılardı ki uğradıkları bu talan sonrası pek çoğu hastalanarak ölüyordu. Dünya üzerindeki en barışçıl, en uysal ve en sakin insanlardı. Herhangi bir maddi varlığa sahip olmamak, olmamak, e, olmak için savaşmak zorunda kalmadıklarından hırs ve açgözlülük nedir bilmiyorlardı. Ama oraya keşfe gelen, coğrafi keşifleri gerçekleştiren tabii ki de e, bunların tam tersini düşünüyordu. Cevabımız açık bir şekilde coğrafi keşiflerdir diyoruz arkadaşlar. Yani keşfedilmiş, zaten hep ondan bahsediyor. Eğer Avrupa'da bilim ve sanatın gelişmesi deseydi Rönesans, işte makine gücü deseydi sanayi inkılabı, akla önem verilseydi tabii ki de aydınlanma olacaktı diyoruz ve geldik diğer soruya. Ve gerçekten Tonguç Akademi Telegram grubuna bir kez daha teşekkür ediyoruz. İyi ki böyle bir e, hizmet veriyorlar ve gerçekten çok güzel sorular var diyoruz. İnsanlar belirli bir konu ya da olayla ilgili düşüncelerini kitap, dergi, gazete ve televizyon gibi medya araçlarıyla açıklar ve yayarlar. Diyen bir kişi bu ifadesini aşağıdakilerden hangisiyle destekler? Hemen bakalım arkadaşlar. Gelişmiş toplumlarda düşünce özgürlüğü vardır. Hmm. Şimdi buradaki ifadeye göre insanlar belli bir konuya da olayla ilgili düşüncelerini kitap, dergi, gazete veya televizyon gibi medya araçlarıyla açıklar ve yayarlar diyor. Düşünce özgürlüğü basın aracılığıyla kullanılabilir. Düşünce özgürlüğü bazı durumlarda kısıtlanabilir. Böyle bir bilgi yok. Yani işte düşünce özgürlüğünü şu şu sebeple kısıtladım demiyor. Medya araçlarıyla ilgili özgürlükler sınırsız kullanılabilir. Hayır. Böyle bir bilgi de yok. Gelişmiş toplumlarda düşünce özgürlüğü vardır. Evet vardır ama bizi tam destekleyen B seçeneği. Düşünce özgürlüğü basın yayın e, aracılığıyla basın yayın aracılığıyla kullanılır arkadaşlar. Ve geldik onuncu sorumuza. onuncu sorumuz gerçekten çok çok güzel bir soru. Buna göre Kocaeli'nin nüfuslanmasında aşağıdakilerden hangisinin etkilerinden bahsedilmemiştir diyor. Bakın olumsuz kökte. Kocaeli sanayisinin en yoğun olduğu illerimizdendir. E, Kocaeli'nin sanayileşmesinde en önemli etken gelişmiş bir ulaşım ağına sahip olmasıdır. Doğal bir liman olan İzmit Körfezi işlek bir deniz yoludur. Bu nedenle Kocaeli nüfusun fazla olduğu yerlerden biridir. Şimdi bir kere Kocaeli'nin arkadaşlar sanayileşmesinden bahsediyor. Ekonomik faaliyetlerinden bahsedilmiş. Ve ulaşım ağı gelişmiş, ulaşımdan bahsetmiş. Doğal bir liman olan İzmit Körfezi, yeryüzü şekillerinden bahsetmiş ama bir ikliminden, yani şu her mevsim yağış alır, işte şöyledir böyledir. E, bu tarz bir bilgi yok. Ve geldik diğer sorumuza.
Bu metin aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ilgilidir? Bakalım. Yukarıda yanlış bilgi içeren bir habere yönelik bir metin verilmiştir. Bazı medya araçlarında bu seneki liselere giriş sınavında çok zor olacağı, soru tarzlarının değişeceği, hatta sınavın nasıl tarafından hazırlanacağına dair bir takım haberler yer almıştır. Merkezimiz Başkanlığı'nın bu konuda bir çalışması bulunmaktadır. Bilgi edinilmesi ve gerekli düzenleme yapılmasını talep ederiz. Ö S Y M Ölçme Değerlendirme e, Başkanlığı tarafından gönderilmiş. E, tabii ki de bir tekzip düzeltme metnidir. Yanlış bir haberi düzeltmek için bu haber ne olmuştur arkadaşlar? Yapılmıştır diyoruz ve geçiyoruz. Ve geldik on ikinci sorumuza. on ikinci sorumuz bir grafik sorusu. Bu tarz sorular karşımıza gelebilir ve gerçekten çok güzel hazırlamış e, Tonguç Sosyal Telegram grubu. Bir kez daha teşekkür ediyoruz. Tablodaki verilere göre Türkiye nüfus özellikleriyle ilgili aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz? Bakalım. Bakın nüfus artış miktarı, şey, nüfusun artışını gösteriyor. Burada artış hızını gösteriyor. Yani kırmızı artış hızı, mavi artış miktarı. Nüfus sürekli artarken nüfus artış hızı sürekli azalmıştır. Hmm. Hayır, bazı dönemlerde artmış ama bu bir dursun. Nüfus artış hızının en yüksek seviyeye ulaştığı yıl bin dokuz yüz altmıştır. Evet bakın bin dokuz yüz altmışlara gelelim. altmışa baktığımızda en yüksek olduğu yıl olduğunu görüyoruz. Nüfus artış hızında bir azalma yaşansa da nüfusun artışı devam etmektedir. Evet, çünkü hiçbir zaman sıfıra, sıfırın altına eksiye düşmemiş. Nüfus artış hızı sürekli dalgalanmalar gösterse de artmıştır nüfusumuz. Nüfus artış hızında bir azalma yaşansa da dedi. Evet, bu da doğru. iki bin elli yılına gelindiğinde nüfus artarken nüfus artış hızının azalması beklenmektedir. Evet bakın iki bin elli yılına gelmişiz ve ee, bu da doğru. Ama nüfus sürekli artarken nüfus artış hızı sürekli azalmıştır. Hayır. Bazı yıllarda azalmış, bazı yıllarda artmıştır. Bakın zikzaklar çizmiş. Bu yüzden cevabımız A seçeneği diyoruz. Biraz yorgunum. Çok geç vakitlerde bu videoyu çekiyorum. Sırf sizler için arkadaşlar. O yüzden kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Osmanlı Devleti'nin toprağı üç yıl üstü ekmeyen çiftçiye ceza uygulamasının amacı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi tımar sisteminde buna çift bozan akçesi deniyor ve toprağın sebepsiz yere bırakan kişilere bu ceza veriliyor. Amaç ne? Çiftçinin üzerindeki yük kaldırmak mı? Hayır. Üretimde sürekli sağlamak mı? Tabii ki de evet. Amaç üretimde sürekli sağlamak. Toprağın boş kalmamasını sağlamak, burada kalmasını sağlamak demiş. Bu da yanlış diyoruz. Ve geldik bir diğer sorumuza. Yukarıda anlatılan durum göçün hangi alandaki e, nedenlerine örnek gösterilebilir? Benim babam Kayserili, annem Muğlalıdır. Babam annemle evlendikten sonra babam Muğla'ya taşınmış ve burada yaşamaya başlamıştır. Böylece babam evlendiği için doğup büyüdüğü yerden göç etmiştir. E şimdi bu nedir arkadaşlar? Açık bir şekilde sosyal, yani insani nedenlerle göç etmiştir. Devletler arası siyasi çekişmeler, parasızlıktan veya doğal bir afetten dolayı değil diyoruz. Ve Bu sorumuzun cevabını da sizlerden yoruma yapmanızı bekliyorum arkadaşlar. Hadi bakalım bu sorunun cevabını da lütfen yoruma yapın. Bu arada e, Tonguç Sosyal Telegram grubuna bir kez daha teşekkür ediyorum. Bizlerin bu soruyu paylaşmasına, e, bu soruları çözmesine, çözmemize izin verdikleri için hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Lütfen kanalımıza abone olup bizleri desteklemeyi unutmayın. E, motivasyon videosu da e, yine sizler için ekstradan yüklemeye çalışacağım ve sınavdan bir gün önce bunu e, yapmaya çalışacağım. Hepinizi çok çok seviyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız. Sayenizde çok büyüyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz ve e, bu sorumuzun da hatta ben cevabını şimdiden de vereyim. E, siz bu arada çözmüşsünüzdür de. Hakkında bilgi verilen kavram aşağıdakilerin hangisi? Sözlük, sözlük anlamı meylettirme, cezbettirme, gönül alma olan. Bu kavram Osmanlı kaynaklarında halka özellikle gayrimüslim tebaaya gözetme, onlara karşı adil davranma anlamında kullanılır diyor. Bu açık bir şekilde arkadaşlar istimalet, hoşgörü politikasından bahsediyor. İskan deseydi yerleştirme, bir yere yerleştirme. Millet sistemi Osmanlı'nın e, başka bir sistemidir. Devşirme ise Hristiyan çocukların Müslümanlaştırılması, e, kısaca böyle tanımlanabilir. Hadi bakalım, görüşmek üzere.